Hadi.
Ben bilmiyorum ne hareketleri.
Gel. Bak al kendi burada boyunu seç. Bak bu büyüktür.
Hangisi büyüktür?
Bak bu. Hadi şimdi kendi ten rengini seç.
Ten rengi şu olsun.
Böyle açık bir şey olsun. Birazcık koyu olsun.
Dur.
Bu.
Hı.
Tamam. Şimdi saçını seç.
Saçım dur.
Aşağıda da var.
Saçım dur.
Bu. Şimdi saç rengini seç.
Hı.
Tamam. Şimdi göz seç. Göz aşağıda var daha güzel, tamam. Burun. Daha küçük bunlar da var. Burnun rengini düzgün yap. Anne burnun rengini düzgün yap. Bak mesela şöyle olsun, ten rengine benziyor. Tamam şimdi kaşını seç. Yani bu çok büyük değil. Ferit'in kaşlarına benziyor. Bak bence bu olsun.
Tamam.
Kaşın rengini de seç. Sonra ağza geçecek. Kaş rengi.
Saçım buydu.
Evet saçın bunu benzer bir şeydi tamam. Şimdi ağzını seç. Ağızlar falan var burada. Hadi. Yani bak bunun daha küçüğü var ha. Bu kalsın. Tamam. Şimdi kendi yanaklarına çil falan yapmak istiyorsun böyle şeyler.
Da olsun.
Tamam şimdi kendine elbise seç. Elbise falan seç. Anne bak böyle şeyler de var ha, kıyafet falan filan var.
Ben kendimi şey yaptım. Wednesday.
Tamam. Şimdi şapka falan yap. Şapkanı seç. Şapka istersen taç da takabilirsin. İstersen takma.
Bence öyle kalsın şapka.
Tam gözlük istersin. Gözlük falan, güneş gözlüğü.
Dur.
Güneş gözlüğü var. Siyah renk de var anne. Bak burada var bunlarda. Bak burada da var aynısı. Tamam bu oldu. Zeynep anneye biraz benzedi. Ama annenin saçı topuz değil şimdi.
Çünkü saçım hep topuzdur.
Ama şimdi topuz değil.
At kuyruğu.
Evet. Şimdi gidelim. Gel.
Evet canişler, ecoşlarım. Annemin şeyi böyle oldu. Şeyi, karakteri böyle oldu. Biz artık bununla oynayacağız. Evet. Yunus yok. Biz kendimize Yunus'u... Tamam sen de don telefonunu aldın. Kapıyı kapatsaydın bana mı? Nurullah, Manur. Şaka yaptım. Şurada çıkamıyorsun buraya. Gel sen çıkarttım. Telefonu bırak buraya.
Allah sana aynı gözlük seçti anne. Ben şimdi kendi gözlüğümü seçeyim.
Çünkü anne kendi gözlüğünü de al, sonra videoya başlayalım.
Nerede bunu?
Zeynep çok fazla uyumadı. Neyse tamam. Evet Caniş. Maya maya. Maya maya. Videonun artık açıktır. Bak. <clears throat> Zeyno. Bu artık anne olacak. Ben bu anneyi oynatayım, tamam. Bu benim. Bu sensin.
Ben başka bir oynatmayacağım.
Bak bunu oynatabilirsin. Bu benim en yakın arkadaşım. Bu da benim en yakın arkadaşım.
O zaman Anne o
Zeynep dur dur. Bekle. Sen git başka bir yere. Zeynep bak karakter yapma şeyi. Hepsini sileceğiz. Baştan yapacağız, tamam mı Cemile? Bundan sonra bebek kıyafeti yapacağız çünkü bizde bebek yok. Babişko. Ben babişko istiyorum. Babişko yapacağız. Evet Cenişe. Tamam. Sıra sıra yapacağız, tamam mı? İlk başta ben mi sen mi?
Ne? Sen.
Şöyle kıyafetler falan var. Ben ilk başta şunu yapacağım. Ben çünkü bununla çok güzel bir tane şey bulmuştum. Dur. Ceketlerden bunu seçmiştim. Sen de gördün değil mi? Hani bak bunu seçtim. En iyi arkadaşım da vardı. Şöyle. Ben terlik çok seviyorum nedense. Çünkü terlik daha güzel. Değil. Ben akıllı saat, bir de bilezik. İki kolda bir şey takabiliyorsun. Çanta falan istemiyorum ben. Atkı hiç istemiyorum. Tamam. Eldiven de var ama bir tane. Tamam. Sıra sende Jenny. Zeynep ne yaptın? He, bak burada bir sürü var. Onu tek mi seçeceğim?
Hı.
Yok. Bak burada böyle şeyler var. Bak ben onu çok fazla seviyorsun. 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 Yanlış söyledim. Seviyorum pardon.
İstediğini seç.
Ben de şunun gibi.
Ama senin bak benimkisinin aynısını yapamam. Ama bak sen istersen şöyle elbiseler falan seçebilirsin.
Tamam.
Bu elbise değil, bu gecelik. Elbise istiyorsun şöyle. Tamam. Bunu seçtim.
Dur etek seçeceğim ben.
Etek niye? Zaten bu elbisedir ya. Görmüyorsun hani elbisedir.
Ay.
Ayakkabı seç. Ha çorap da seç. Ama bu kilotlu çoraplar çok gıcık oluyor. Çok kötü oluyor.
Evet. Dur.
Sadece normal normal çorap seç. Tamam.
Bir de ayakkabı.
Zaten sadece iki tane çorap var. Tamam. Ha seçtin.
Ayakkabı nerede?
Ayakkabı burada. Sıra sıra var zaten. İstediğini seç şöyle. Sadece terlik değil ha. Öyle ayakkabı. Bak siyah ayakkabı da var. Ama siyah ayakkabıyla daha çok uydu ha.
Evet.
Tamam.
Ben şimdi
Zeynep bir dakika, ben şöyle bir şey yapabiliyorum bak. Sen göstereyim. Silinmeyecek ha bak. Mesela bak şöyle bir şey var. Bak. Ekran kaydedicide. Bak bekle. Şöyle dokunma hareketini gösterdiğinde bak böyle hani böyle gösterdiğin yer beyaz oluyor. Bu kalsın mı video çekerken falan?
kalsın.
Tamam o zaman. Okay. Are you okay? Okay. You know be me. Lap lap.
Var. Ay dur ya.
Ne yapıyorum ben? Lan düzgün dur. Ha.
<laughs>
Dur. Dur. Tamam. Heh, yap kendini.
Bir tane de.
Kurdele niye koyuyorsun erkeklerindir o?
Lan ben
Kurdele gıcık olur.
akıllı saat olsun ne olmasın?
Ceket falan istiyor musun?
Yok yok.
Tamam. Çok güzel oldu.
Lan ne yaptı?
Çok güzel oldu. Neyse.
Bu daha güzel. Bir tane bilezik. Bir tane de şu.
Akıllı saat.
Evet.
O akıllı saattir ha. Akıllı saatlerden birilerini arayabilirsin. Çanta istersen seç, istersen seçme. Diğerleri falan zaten yok. Eldiven seçme.
Beş.
Eldiven çok kötü gözüküyor değil mi?
Almayacağım.
Değil mi? Tamam.
Evet.
Şimdi sıra bende Jenny. Sayın canlarım. Lütfen yerinize geçiniz. Yoksa sizin... Neyse. Ben kendime bunu seçmek istiyorum. Bu çok kazak çünkü çok tatlı. Ben bu kazağı çok seviyorum. Zinoş. Hangisi yakıştı? Etek mi yakıştı, pantolon mu? İkisini de giydirebiliyoruz böyle. <laughs> Hı?
Ay vallahi anlamadım.
Etek mi daha güzel oluyor? Aa bak uzun etek de varmış. Etek mi güzel oluyor yoksa pantolon mu?
Ay vallahi bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Pantolon daha güzel oldu <laughs> bence.
Bence de.
Kı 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 kı.
Tabii.
Siyah çok güzel oldu ama.
Evet.
Çünkü bak pardon. <coughs> Zeynep bak bir renk yapalım ben. Oh.
Sen dayı masası gördün.
Dayı yeni aldı.
Sen gördün mü masayı?
No.
Dayı yeni aldı.
Dayı aldı ya.
Zeynep.
Sen daha
Ne?
Zeynep bak ben mesela siyah renk seçtim.
farkında.
Siyah etek mi olsun yoksa şort mu olsun ya?
Galiba siyah etek.
Bu mu? Tamam. Şort da kalsın altında. Sen zaten ayakkabı seçmişim.
Uzanın ya kadar.
Hı. Oyundu. Ben bilezik falan seçemiyorum. Hiçbirini seçemiyorum çünkü güzel olmuyor. Siyah çanta yakışmadı ya. Hı. Tamam sen de bir tane renk seç. Beyazlardan çok fazla var. Bence sen beyaz seç ki güzel ol. Bu okul forması giydi. Bence bu. Ben bunu çok fazla seviyorum.
Tamam tamam.
Ama bak istediğini seç hatta.
Sen yapma, ben kendim yapacağım.
Bu mu? Tamam. Etek falan seçme.
Ay.
Hayır hayır hayır. Kendi istersen böyle beyaz kapşon da seçebilirsin.
Yok yok yok.
Tamam.
Ama.
Çıkartabiliyorsun. Böyle iki kere tıklıyorsun çıkıyor zaten. Hı.
Ne?
Beyaz pantolon var. Tamam.
Yok ben. Neyse.
Hı. İstersen etek. Etek var etek.
Ben şunu.
Beyaz etek.
Dur ben şunu.
Uzun mu istiyorsun?
Evet.
Okey. Değişik yapıyoruz bu arada. Ben normalde kısa etek seçiyorum ama olsun. Ama terlik beyaz değil. Ayakkabı seçtim mecbur.
Abla bu arada da her şeyim beyaz oluyor.
Çünkü tek renk seçiyoruz. Ay canım. Kolye falan istiyor musun canım?
Evet.
Onu seçtim. Akıl sen seçemiyorsun bu arada. Hiçbirini seçemiyorsun çünkü onlar sarı. Sarı ile siyah. Senin rengin sarı ile siyah değil. Beyaz bir tane çanta var. Seçmek ister misin? İçine bir şeyler falan katarsın. Nereden? Zeynep niye seçmiyorsun çanta?
Tamam.
Ama istersen seçme. Tamam tamam hadi. Kaçma.
Bu kadar.
Tamam. Sıra bende. Ben hangi renk yapayım? Gri renk falan olsun mu? Böyle kahverengiye benzer bir şey.
Olsun.
Tamam. Hı. Helal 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 helal. Kaç kere helal diyeceğim. Bunu seçeceğim. Hı.
Ay dur, neyse yakışmadı. B A B C D D. Ama bak böyle çok güzel oldu.
Evet.
Jenny. Dur ben tekrardan siyah renk istiyorum. Jenny. Ben bu sefer şort istiyorum. Etek falan istemiyorum. Zeynep bu arada bütün kıyafetleri hepimiz birlikte kullanacağız, tamam?
Tamam.
Hadi istediğimiz renk yapak lo. İkisini aynı anda basabiliyoruz da hiçbiri de gözükmüyor. Gözüküyor. Hadi çabuk yapalım. Çünkü arkadaşları çok fazla bekletmeyelim. Sen onu çok mu seviyorsun?
Şunu seçecektim şunu.
Ama bak böyle mavi renkler falan da var.
Aa, onu görmemiş.
Ana! <laughs> İyi ki göstermişim. Sen de diyorsun ki ana! <laughs> Zeynep orada zaten etek tek var. Bir de kazak. Ay pantolon seç. Aa bak baksana şöyle uyudu ama sen istersen bunu seç.
Şunu.
O şeydir diye mi seçtin? Hani öyle güzel renk. Aa Zeyno bak. O sırada çıplak ayak ile şeyin uyumuna bak pantolonun.
Tekrar uzun etek.
Etekle pantol çok güzel. Etekli pantol. Sen ben bak pantol seçeceksen eteği kaldır. Pantol seç. Sen bence pantolon seç ya. Etek hiç yakışmıyor. Hatta etek seçeceksen biraz kısa seç. Çünkü bu uzun etek çok fazla güzel değil ki. Bir şey diyeyim mi? Çıkartınca hiç güzel olmuyor uzun etek. Pantolonu çıkartacaksın. Hı. Ah seç istediğin. Bak yine seçti aynısını. <laughs> Aa bak bu yakıştı ama.
Ben uzun eteğini çok seviyorum diye öyle yaptım.
Uzun etek çok seviyorsun ama oyundaki uzun eteğe bak. <laughs> Asılı kaldı. Hadi seç bir tane ama uzun etek hariç. Sıkın. Hadi seç. Hadi hadi çabuk ol. Tamam olur.
Dur dur dur.
Au. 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 Zem sadece kendi yaptıklarımızı tek giymeyeceğiz ha. Birlikte yaptıklarımızı da giyebiliriz.
Bu sefer kolye olmaz.
İkisini de bilezik yapabiliyorsun. Çok iyi fikir. Ben de zaten eskiden. Çanta falan istemiyorsun. Çok uyumlu olurdu ama tamam.
Dur dur dur. Ama şu çantayı.
Niye sadece beyaz çanta istiyorsun? Bunlar erkek çantası falan değil ki.
O zaman mavi olsun.
Aynı çantalar zaten. Hem erkek hem kız fark etmiyor.
Güzel.
Şimdi anne Cani güzel bir şekilde <laughs> Canım gideyim. Helal helal canım. Canım ödüm koptu canım. Bu çok yakıştı. Değil mi? Ben bu çok yakıştı. Ay. Bu çok yakıştı.
Ya Allah, bu kopardı.
Ay,
Lan ben burada sıkıştım. Allah burada sıkıştım.
arkadaşlar. Gelsene buraya bak. Düştü düştü düştü. Çık gel buraya. Lan ne yapıyorsun? Telefona sıçacağım. Salak. Ver bana. Telefona gel hadi diğer odaya teyzenin telefonu uzat. Gel. Gel. Bili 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 bili. Salak. Çok soğuk. Pencere bir de açmış.
Oha! Bu ne lan?
Sen tut, ben lavaboya gideceğim. Sen bana yap. Tamam. Ben lavaboya gideceğim.
Okay.
Zeynep bunu böyle yere ser. O yastığı da şey yap. Bunu yere ser. O çekmecede de bir tane siyah şarj var. Onu getir şarjı.
Burada değil. Şurada. Nerede? Lan nerede? Allah yastık hani?
Yastık.
Yani şans. Şans.
Ben çekmecede sana demedim ben sana. Çekmecede dedim.
Sen şunu ne?
Bunu da iyice gidebilirsin.
Allah ben demek sen şunu.
Sen niye bana yapmadın? Ben sana dedim ki bana yap.
Ben şarjı arıyordum diye. Ben demek sen ortada diyorsun.
Getir. Getir. Ay. Götüm kaşındı. Gel. Bu soğuk havada terlik giydirmek istemiyorum.
Ben bunu çok beğendim. Tam çok yakıştı. Tam da dışarısılık oldu. Benim elimde yapalım. Hadi.
Ya ablam ne yapıyor? Dur. Şuraya gidip.
Elbise. Ama aynısını seçme. Bak bunu seçebilirsin. Bak bunu seç.
Ben buraya gireceğim.
Zeynep. Bak bunu seçip altına pantolon falan koyabilirsin.
Ne? Yok yok.
<clears throat> Buradan ne seçeceğim? Bunu mu?
Tavşanlı olsun.
Zeynep bence bunlardan da seçelim. Bak Zeynep sen bu seferlik şimdi bak sen şunlardan bak sen şundan yap. Ben senin için sonradan yapayım, tamam mı? Hatta tamam al ya, al ya. Al.
Ben zaten şunu hiç giydirmedim.
Tamam al.
Pantolonla şu.
Pantolon mu? Bu yakışmadı mı? Yok. Bence dur dur. Bekle şu eteği hiç giydirdim mi? Bir bakalım. Giydirmişiz. O zaman bak beyaz etek çok yakışıyor. Ben bir kere denedim. Beyaz etek olur. Hı?
Olur. Zaten tavşanla aynı renk.
Hı hı. Zaten bizim en sevdiğimiz hayvan. Hayvan. Size demiyorum bu arada. Bizim en sevdiğimiz hayvan. Bu gözükmüyor ki zaten. Ne oldu? Aa anne fotoğraf atmış. Bakalım ne atmış. Lan düzgün ol.
<laughs>
Düzgün ol.
Bir zaten.
Oha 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 oha. Wow. Wow. Oha oha oha.
Oha.
Oha oha. Siz gelirken bunlara bakmış mıydınız?
He.
Hı. 10 milyon tane fotoğraf. Koçvala, sançvala, dan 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 do do dan.
Ben yapayım.
Cani! Gözükmüyor ha bu arada. Bilezik de gözükmüyor. Çanti gözüküyor. Sen bak bu hiç bozmuyor. Bu bozuyor. Bu bozuyor tavşan. Ama istersen çanta koymayabilirsin.
Sen karışma. Ben kendim.
Ama şey tavşan gözükmüyor.
Yok yok yok.
Zeynep bak bu arada bir sürü el yapsak bir sürü noktalar gözüküyor bak. Görüyorsun.
Aha evet. Ya.
Yusuf Baba.
<laughs> Sen bunu mu seçmiştin?
Evet.
Bunun bini black black. Bunun bini. Ifade 15 tane tek yapabiliyoruz. Ha, istediğimiz kadar yapamıyoruz. Ben şimdi kendime bunu istiyorum.
Ama bir sürü şey yapmışsın.
Resim güzel olmuş mu?
Evet.
Sen en beğendiğin hangisi? Bak bu çok, bak bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Bu da çok
Vallahi seni çok beğendim.
Teşekkürler. Bak bunları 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 telefondan bak. Bak sadece bu 1 1 2 3 4 5. Bak 1 2 3 4. Dur. Bunu saydın mı? 1 2 3 4 5. 5 ve 6. 6 tanesini tek yaptım. Bunları kafamdan öyle uydurdum. Gel canım. Pardon arkadaşlar. Bak ben böyle bir şeylerin altına...
Sen kendikini yapana kadar ben resimlerine bakacağım.
Okay baby. Hiç de mavi pantolon giydirmediğimiz için mavi pantolon giydirdim. Crazy crazy yaptım. Solda çekti çekti.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yunus geldi bantımı getirdi.
Tamam dayı da bant var. Gel Zeynep, sıra sende.
Ben de?
Hı hı.
Nasıl?
Güzel ya. Seç istediğini.
Olsun.
Falan filan sonra. Çabuk ol hadi.
Sonra.
2 saat bekleyecekler. Hızlı ol.
Şu pantolon.
Dokunarak yap. Zeynep bak dokunarak yaptığımızda daha hızlı oluyor.
Tamam.
Hızlı yap.
Eteklerden.
Etek ne seçiyorsun?
Etek seçmeyeceğim.
Pantolon seçmişsin, bir de etek seçmişsin. Çok fazla erkek şeymiş gibi oldu. Kazağı değiştirsene. Kazak hiç yakışmadı. Çünkü kazak erkek şeymiş gibi oldu. Değil mi arkadaşlar Deniz? O da iyi ama şu veya şu daha iyi. Ha bak bu. Göbeği açık, çok güzel. Yakıştı mı bu?
Hı hı.
Tamam canım. Teşekkürler.
Sonra.
Seçmiştin. Lan nereye gittin?
Lan nereye gittim ben? Bir tane çanta.
Yakışmadı. Çanta falan seçme. Çanta falan seçmiyorum. Çünkü çanta falan seçince poh gibi oluyor.
Niye? Bitti.
Tamam canım. Bir bana.
Abi kaç defa yaptık?
Bakalım 10 tane yapmışız. Son 5 tane kaldı. Sen 3 tane yap, ben 2 tane yapacağım, tamam mı? Hani öyle 5 yap. Ben 2 tane yapacağım, sen de 3 tane yap. Bak say.
İlk sen yap sonra ben.
Evet. Ben 2 tane yapacağım, sen de 3 tane yap, tamam?
Çünkü sen daha çok değerlisin benim için. Arkadaşlar Zeynep hasta oldu. Zeyno bak bulutlu şey çıkmış.
Oha.
Oha çok güzel. Beyaz mı daha çok yakıştı bu mu?
Bence.
Mavi daha çok yakıştı ya.
Evet.
Çünkü mavi şey ya. Kot pantolon mu giymek beyaz mı? Bence kot hani öyle mavi çok yakıştı. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. <laughs> Ya ben iki tane bile. Ben iki tane Zeynep hele gel bak ne yaptım. İki tane akıllı saat yaptım.
<laughs>
Sen gelene kadar ben iki tane yapacağım, tamam?
Tamam.
Aa, mavi çantada koyduk, çok tatlı oldu. Masmavi oldu. Şimdi ikinciye geçtim. Çikir bay bay, çikir bay bay bay. Otokutusu kafadan attım. Çikir bay bay, çikir bay. Zeynep bak ben bunu spor kıyafeti yaptım.
Abla dayı sana yeni aldı şu mantı.
Ha? Yo, ben dayının odasından çaldım.
Şunu. Ha.
Bak ben kendime spor kıyafeti yapıyorum.
Ah. Güzel oldu.
Birlikte belki. Zeynep sen de kendini yap. Belki biz çıkarız spora falan. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Sıra sana geldi. Gel kendine spor kıyafeti yap.
Abla iki tane yaptı.
Hı. Bak.
Oha lan ne ara?
Bak bunu yaptım. Bir de bunu spor kıyafeti. Hı? Hadi al kendine.
12 tane mi oldu?
Evet, 12 tane. Bir bakayım. Bak burada gözüküyor zaten.
Evet tamam.
Kendine spor kıyafeti. Ben sana yardım edeyim mi spor kıyafetinde? Canım. Beyaz mı yapmak istiyorsun? Siyah mı? Hangi renk yapmak istiyorsun?
Mavi rengi var mı?
Bak seçelim şöyle.
Abla dur, ben bir tane o bulutlu istiyorum.
O bulutlu mu?
Hı.
Burada.
Bak şöyle çok güzel.
Tamam. Kot pantolon yani şey olarak şort giymen lazım çünkü terleyeceksin. Hem şort giymen lazım. Spor kıyafetleri şort giyerler. Hani öyle terlerler ya.
Ama
Zeynep bak bence şu bulutluyu başkasında yap. Çünkü bu spor kıyafetine hiç uymuyor. Tamam. Zeynep bir de göbeği açık bir şey falan yok mu? Bak mesela şu olabilir mi? Ya da bak mesela bu göbeği açığa yakın ya. Bunu sen iki tanesinde yap, tamam.
tamam.
Çünkü bak bu spor kıyafetine yani bak bu spor kıyafetine çok fazla uymuyor. Doğru söylemiyor muyum bak? Uydu mu? Tamam. O yüzden bu olsun. Ya da beyaz bir tane kıyafet. Tamam, onu seçtin.
Etek falan seçme. Ha, bence çorap giymeyelim. Spor ayakkabı. Aa, çorap giyelim tabii. Çünkü spor ayakkabıda çorap giyilir. Ben beyaz çorap seçtim ya. Kolye falan hiçbirisini seçme çünkü Zeynep mesela spor yaparken koşuya gidiyoruz ya. O yüzden kolye yapınca terleyince hani yapışıyor. Kolye falan seçme, tamam. Akıllı saat kesinlikle seç. İki tane değil. Bir tane bilezik. Tamam. Çanta seç. Çünkü çanta lazım olur. İçine bir şeyler falan katarsın.
Bu kadar.
İstersen başka çanta da yapabilirsin.
Aslında ben siyah yap. Hangisi bana daha çok yakışıyor?
Bir dur. Siyah daha iyi yakıştı. Çünkü bak beyazla beyaz iki tane var ya, siyahtan bir tane var. O yüzden iki tane oldu. Bak böyle daha çok yakışmadı. Bak sakın buraya basma çünkü video kapanıyor. Tam can işlerim.
Bir tane daha
Son iki tane kaldı. Bunu da diğer parta kadar yapalım mı? Kaldı bu kadar. Diğer partta görüşürüz canişler. Diğerinde de görüşürüz. Tekrardan çıkacağız. Tamam? Bye. Bye bye desene.
Bay bay.
Ecrinlerim bye bye de.
Ecrinlerim bay bay.
Ecoşlar bye bye. Bye bye.
Bye bye.
Sen Zeynoşlarım bay bay de. Ben de Ecoşlarım bay bay de. Ecoşlarım bay bay
Zeyneplerim bay bay.
Bye.